Sade yaşam gruplarında neler yapıyoruz? yirmi bir gün boyunca yirmi beş kişilik kontenjanla WhatsApp grubu oluşturuyorum. Bu WhatsApp grubuna ses kayıtları ve videolarla görevler gönderiyorum. kırk tane görevimiz oluyor. Bu görevlerde şunları öğreniyoruz. Sadeleşmeyi, düzen oluşturmayı ve bu düzeni nasıl koruyacağımızı öğreniyoruz. Yani yirmi bir gün boyunca hem zihnimizi sadeleştiriyoruz, hem evimizi sadeleştiriyoruz, hem de ferahlıyoruz. Ben sade bir evin sade bir zihne zemin oluşturacağını düşünüyorum. Grup enerjisine çok inanıyorum. Grup enerjisi, gruba bir giriyorum, motive edici. O kadar çok fotoğraf geliyor ki öncesi ve sonrası fotoğraflar. Hemen bir anda motive olup kendi evinizde adım atmaya başlıyorsunuz. Sade yaşam programı yirmi bir gün sürüyor. yirmi bir gün boyunca sadece sadeleşmiyoruz. Zihinde sadeleşiyoruz, dilde sadeleşiyoruz, dijitalde sadeleşiyoruz. Aynı zamanda sıfır atık bilinci kazanıyoruz, planlar yapıyoruz. Birikimle alakalı görevlerimiz oluyor, alışverişle ilgili görevlerimiz oluyor. Bu konularda farkındalık kazanmış oluyorsunuz. Sade yaşam gruplarına katılmak isterseniz hemen bana mesaj atın.